Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Telegram kanalımızda üye kazanabiliriz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Şu anda ekranda on üç tane üyeye sahip bir tane Telegram kanalımız mevcut arkadaşlar, görüntüleyebildiğiniz gibi. Bugün sizlerle beraber bu on üç tane üyeyi hızlı bir şekilde arttırmaya çalışacağız. Sizler de bizim göstereceğimiz yöntemlerle Telegram kanalınızı geliştirebileceksiniz. Hadi isterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün sizlerle beraber hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın bakın tamamını geliştirebiliyoruz. Site içerisinde birçok sosyal medya platformu mevcut. İstediğinizde bakabilirsiniz. Burada Instagram, Telegram, Spotify, TikTok gibi birçok sosyal medya platformları var. Bunları istediğinizi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ek olarak kategoriler kısmına geldiğimizde burada da birçok oyun ve uygulamalarda da yine aynı şekilde farklı hizmetlerin olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Bizler hesap nokta com nokta tr sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak sosyal medya butonuna tıklıyoruz ve buradan Telegram seçiyoruz. Daha sonrasında karşımıza artık Telegram'la alakalı tüm ilanlar çıkmış durumda arkadaşlar. Bu ilanlardan dilediğinizde satın alabiliyorsunuz, dilediğinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Burada mesela bin tane olumlu emoji tepki, beş yüz tane aktif üye, daha sonra iki yüz elli tane üye, bin tane üye, iki bin beş yüz tane üye şeklinde birçok seçenek var. Burada ben direkt üye ilan, üye kısmına tıklıyorum, tüm ilanlar bölümünden seçtim orayı. Daha sonra sayfayı aşağıya kaydırdığımda bakın birçok sosyal medya hesaplarımızı geliştirebilmek adına sadece Telegram üye kategorileri çıkmış durumda. Bunlardan dilediğiniz arkadaşlar tabii ki de kullanabiliyorsunuz. Bizler de şöyle uygun fiyatlı bir tanesini seçelim arkadaşlar. Örneğin yukarı çıktım. Şöyle burada bir tane on T L'lik buldum mesela. Telegram'da beş yüz tane üyenin satıldığı bir tane ilan varmış. Sayfayı aşağı kaydırdığımda arkadaşlar burada gerekli ilan detaylarım yer alıyor. Bunları okumadan asla satın almayın arkadaşlar. Çünkü bu kısımlar bayağı önemli. Burada hata yapmamanız gerekiyor. Geliyoruz. Yapmamız gereken şey ilk önce Telegram hesabımızı açmak. Şöyle açtık zaten Telegram hesabımızı. Hemen profilimize gelip arkadaşlar profil ayarlarından şöyle grup özelliğimizi public olarak ayarlamamız lazım arkadaşlar. Yani özel bir grup olmaması lazım. Ona da mutlaka dikkat edin. Geliyoruz buradan bağlantımızı kopyalıyoruz. Bakalım kopyalayabilmiş miyiz? Tamam, kopyalamışız bağlantımızı. Satın al dedik, onaylıyorum dedik. Linkimizi, kanal linkimizi buraya yapıştırdık ve satın almak istiyorum butonuna tıklıyoruz. Bu sayede arkadaşlar sizler de satın alma işleminizi sağlıyorsunuz. Dediğimiz gibi satın alma esnasında asla grubunuz private olmaması lazım. Yani özel bir grup olmaması gerekiyor. Çünkü herkes açık bir grup olursa üyeler girebiliyor. O yüzden arkadaşlar o da mutlaka aklınızda olsun. Bizim siparişimiz şu anda işlemde ve kısa süre içerisinde zaten gelmeye başlayacaklardır. Bunun yanı sıra çekilişler kısmına geldiğimizde bakın burada site içerisinde ünlü yayıncıların düzenlemiş olduğu birçok çekiliş mevcut. Bu çekilişlerden dilediğiniz arkadaşlar katılabilirsiniz. Zaten katılım tamamen ücretsiz. Direkt katıl butonuna tıklayarak arkadaşlar mevcut çekilişlere katılım sağlayabiliyorsunuz. Geldim ilan kısmına girdim. Site içerisinde arkadaşlar satış yapabiliyorsunuz. Kurallara uyduğunuz takdirde aradığınız bütün ürünleri siteye ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra satış yaparak para kazanabilirsiniz. Kazandığınız parayı ister site içerisinde kullanabilirsiniz, isterseniz banka hesabınıza çekebilirsiniz. Bunlar da site içerisinde aktif. Artık Telegram üyelerimiz gelmeye başlayacaklardır. Kısa süre içerisinde bunlar tamamlanacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.